On all the parts of my soul, I have lip stains. You kissed me here and there, leaving your stains everywhere. On my soul, I can move anywhere. Your touch, my soul, your look, your lips, baby, you're all over me. I take you wherever I go.
Mersin Mutlu'da bulunan Yerköprü Şelalesi'ne geldim arkadaşlar. Şimdi aracı otoparka bıraktım. Otopark hemen yirmi metre ilerisinde. Burası yürüyüş güzergahının başlangıç noktası. Biraz rüzgar var, şöyle yandan çekeyim. E, araçla giriş ücreti araç başına yirmi dört T L. Direkt otoparka koyabiliyorsunuz aracı. Onun dışında e, girişte söylenilene göre gidip gelmesi yaklaşık bir buçuk iki saati buluyormuş, yürüyüş hızınıza bağlı olmak üzere. Ama bence bu taraflara e, gelindiğinde görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Sağ olsun ben buraya uğramayacaktım aslında, direkt geçecektim ama e, Kamil Sonsuz Keşif bayağı gaza getirdi beni, mutlaka görmelisin dedi. Sağ olsun onun sayesinde de rotamı değiştirip buraya geldim. Şimdi yürüyüşe başladım bakalım. Gidince nasıl bir yermiş birlikte göreceğiz.
Lips, nothing else to think, no one else to miss. Wherever you're the only love, love of my soul, my soul. You kissed me here and there, living your stains everywhere. No one else to miss. On my soul, you're the only love, my soul. You kissed me here and there, on my soul. Your touch, your look, your lips, baby, you're all over me. I take you wherever I go.
Your touch, your look.
Şahane bir yer değil mi arkadaşlar? Çok fazla gürültü var ama umarım anlayabiliyorsunuzdur. Burası mükemmel bir yer. Yolunuz bu tarafa düşerse mutlaka buraya uğrayın. Bu güzellikleri görmeden buradan ayrılmayın. Birazcık yürüyüş yolu uzun. Evet, kabul ediyorum, biraz yorucu. Ama buraya geldiğinizde emin olun yürüdüğünüz yolu anında unutuyorsunuz.
In the name of love, I beg you to forgive me. In the name of love, I never meant to hurt you, don't you really believe me? I take my part for hurting you, but you have to know how I love you, my butterfly. In the name of love, I went to ask you how many nights did you feel like a queen? I went to ask you how many nights did you feel like a queen? I went to ask you how many nights did you feel like a queen? I went to ask.
Nefes nefese kaldım. Dönüş yoluna geçtim arkadaşlar. Şöyle kısa bir bilgi vereyim size. Arabayı park ettikten sonra otopark alanından şelaleye yürüyüş yolu toplamda bir nokta yedi kilometre tam olarak. Ee, ama şöyle bir zorluğu var. Yol ciddi anlamda yokuş. Ya bildiğiniz tırmanıyorsunuz. Hani betonarme yapmışlar. Onda bir sıkıntı yok ama inerken de çıkarken de oldukça yoruluyorsunuz. Bir de şelaleye inen merdivenler felaket dik. Buraya geldiğinizde bunu da mutlaka göz önüne alın. Özellikle hani kalp hastalığı, böbrek yetmezliği vesaire gibi sağlık problemleri olanlar için bu yolu yürümek, o merdivenleri inip çıkmak ciddi anlamda problem oluşturabilir. Bunun da bilgisini paylaşmak istedim sizlerle. Huh. Bu kadar dik yokuş yapılır mı arkadaş ya? Bunun yaşlısı var, hastası var. Uh.
Wake up in the city every day, making myself up, same old same. I'm rushing with the crowds, I'm bringing myself down in this rat race. Right now I've had enough, I'm losing it, I'm giving up. Pushing to the edge, toes over the ledge. Right now I'm taking mine, I'm going and I gotta try it. And to myself I look up and say, go on with your best self, don't listen to no one else. Be strong, you got this, you're
Günü bitireceğimiz yere geldim. Nihayet birazcık sokağa çıkma yasağını deldim azıcık ama olsun. Yapacak bir şey yok. Anca yetiştim arkadaşlar. Çok kamyon trafiği vardı sahil yolunda. Mecbur bir on beş yirmi dakika geç kaldım. Şimdi size burayı göstereyim. Burası Gazipaşa Park Alanı. Belediyeye ait ve tamamen ücretsiz. Bakın önüm böyle. Deniz, bayağı uzun bir plaj ve şahane bir gün batımı. Bence burada konaklamak için yeterli. Çok acıktım. Artık bir şeyler yiyebilirim değil mi? Günü batırıyoruz.
Last time when I saw him, he was smiling to me. He was singing the song.
Çok güzel bir sabaha uyandım. Kahvemi yaptım, mis gibi. Şu anda Gazipaşa sahildeyim arkadaşlar. Oh, böyle hafiften serin bir hava var. Güneş bir yandan böyle sabah güneşi vurmaya başladı. Sabah saat daha bu arada yediye geliyor. Çok güzel bir sahili var arkadaşlar buranın. Geniş, pırıl pırıl denizi ve insanlar denize giriyor sabah sabah. Yani siz buradan görebilir misiniz bilmiyorum ama cidden denize giriyorlar. Hava denize girilecek kadar e, sıcak değil bence ama helal olsun valla. Sahilde balık tutanlar var. Ama kimsecikler yok başka. Koskoca sahil bomboş. Şimdi birazdan yola çıkacağım. Antalya tarafına doğru geçeceğim. Ee, ne yazık ki yirmi üç Nisan'da sokağa çıkma yasaklarına dahil ettiler. O yüzden üç günlük bir sokağa çıkma yasağı olacak. Ee, Antalya'da bu üç günlük sokağa çıkma yasağını geçireceğim. Onun için güzel bir yer bulacağım. Kalacak. Sonrası Allah kerim.
You wanna sing along the song?
Stars were shining down the riverside.
Bu sokağa çıkma yasaklarında da nereye geleyim, nereye geleyim diye düşünürken, e, kendimi Antalya'nın tepesinde çok güzel bir kanyonda buldum arkadaşlar. Burası meşhur Köprülü Kanyon. Şimdi ben e, bu üç günü bu Köprülü Kanyon'un çok yakınında, direkt nehrin aktığı yer, yerde manzara karşısında geçireceğim. Şu hemen aşağıda bir e, piknik alanı var. Umarım jandarma bir problem yaratmaz. Eğer yaratırsa da ona göre önlemimi aldım. Farklı bir lokasyona gideceğim. Ama şimdi gelin birlikte Köprülü Kanyon'u gezelim. Köprülü Kanyon'un e, bu kenarlarına araba bırakabiliyorsunuz. Geçtiğimiz senelerde geldiğimde de bırakmıştım. Aynı zamanda arabanız eğer e, çok büyük değilse köprüden de karşıya geçebiliyorsunuz. Ben şimdi köprüden geçmeyeceğim. E, onu riske etmek istemiyorum çünkü muhtemelen sıfıra sıfır girecek. O yüzden hiç gerek yok öyle bir riske. Yukarıya bıraktım. Aşağıya yürüyeceğim. Size manzarayı ve Köprülü Kanyon'da neler olduğunu elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. E, İsterseniz Köprülü Kanyon'u gezebilirsiniz. İsterseniz hemen bakın, e, Köprülü Kanyon burada. Hemen bir gerisinden, yaklaşık on metre gerisinden de yirmi metre gerisinden de aşağı merdivenler iniyor. Bu merdivenlerde de e, bu merdivenleri kullanarak da direkt olarak kanyonun kenarına kadar inebiliyorsunuz. Muazzam bir manzara karşılıyor sizi. Bakar mısınız şu güzelliğe? Bu arada çok az insan var. Hem bugün e, yasaklar başlayacak hem de pandemi olması sebebiyle oldukça az insan var. Normalde e, iki sene önce ben buraya geldiğimde burası tıklım tıklım oluyordu.
I told him what to do. He asked me the tune of the song I sang. I didn't know what to do. I told him the tune, it was already June. The weather was hot and dark was the moon. Ooh, baby, it's raining cold outside. You wanna give me a ride? Ooh, you wanna sing along the song.
Kanyon tarafı bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi merdivenleri geri çıkıyorum. Bu sefer Köprülü Kanyon'un direkt köprünün üzerine gidiyorum.
He's gonna sing a little song.
Bir de oradan manzarayı görmenizi istiyorum.
You wanna sing along the song. Ooh, he's gonna sing a little song.
Aşağıya indiğim, nehir kenarına indiğim alanı biraz önce şuraya inmiştik. Bu yanına gelince de bu güzellik aynen olduğu gibi devam ediyor.
How are you? I hope everything is okay with you. How are you? Do you still color the world with your smile? How
Esas güzellikler Köprülü Kanyon'un çevresinde. Burada e, rafting yapabiliyorsunuz, zipline yapabiliyorsunuz. Çok fazla yapabileceğiniz aktivite mevcut. Ama köprü geçişi çok ufak bir alan. Burada sadece köprünün üzerine çıkıp manzaranın eşsiz güzelliğini seyredebilirsiniz.
I saw a butterfly in the morning. Just want to hear your voice and say
Konaklayacağım yere geldim arkadaşlar. Ee, Köprülü Kanyon yolu üzerinde bulunan piknik alanı, piknik tesislerinde konaklayacağım. Burada elektriği de var, suyu da var. Tamamen ücretsiz bir yer. Ve doğa harikası, şahane bir yerdeyim. Bakın şimdi size çevreyi göstermek istiyorum. Burada, burası yazları çok kalabalık oluyor. Ama şu anda e, yasaklarda olduğu için kimseler yok. O yüzden böyle muazzam bir yer. Burası tamamen bana ait diyebilirim şu anda. Burası böyle mesire alanı gibi, insanlar oturuyorlar. Her tarafından su akıyor. Şu doğal güzelliği göstereyim size. Şahane değil mi ya?
to you and say hi to you. Just want to hear your voice and say hi to you and say hi to you.
Herkese günaydın. Bugün cuma, yasaklar başladı. Ve ben yasaklarda biliyorsunuz ki çok güzel bir yerdeyim. Her tarafım tertemiz doğa, şahane dere akıyor, ufak ufak şelaleler vesaire. Sabah kalktım, şimdi saat öğlen oldu. Bir şöyle bir etrafta dolaştım. Derin derin nefes aldım, yürüyüş yaptım. Bir şeyler yedim içtim falan filan derken zamanımı bir şekilde kaliteli olarak geçiriyorum. Tabii bu esnada çok fazla içerik çıkartamıyorum arkadaşlar. Hep aynı şeyleri de çekmek istemediğimden dolayı e, öyle kendi kafama göre takılıyorum. Yine akşam üzerine doğru ufak bir yürüyüş yaparım. En azından çevrede ne var ne yok sizlere gösteririm. Ondan sonra zaten bu yasak sürecini direkt olarak atlarız. Ama gerçekten çok güzel bir yerdeyim. O kadar huzurlu bir yer ki. Şimdi gelen giden yine birazcık oluyor. Rus turistler özellikle çok fazla. Onun dışında yerli halktan kimse yok. E, akşam üzeri onlar da kesiliyor. Ondan sonra tamamen tek başıma kalıyorum doğanın içerisinde.
Just want to hear your voice and say hi to you and say hi to you. Just want to hear your voice and say hi to you and say hi to you. How are you? I hope everything is okay with you. How